Kloepatra hakkında on büyüleyici gerçek. Milattan önce altmış dokuzda güçlü Ptolemaios hanedanının soyundan gelen Kloepatra, Yunan egemenliği altındayken Mısır firavunuydu. Hayatta diplomasisiyle tanınan Kloepatra, ölümünden iki bin yıldan fazla bir süre sonra efsanevi statüye ulaştı. Kloepatra üvey kız kardeşini öldürttü. Kloepatra çok acımasız bir kadındı. Kendisi üvey kardeşinin statü ve gücünü tehdit olarak gördüğünden dolayı üvey kardeşini kumpasa itip onu suçladı. Üstüne üstlük kardeşine ölüm talimatını veren kişi de kendisiydi. iki. Kloepatra büyüleyici bir güzelliği yoktu. Kleopatra'nın romantik tasvirlerinden dolayı karşı konulmaz biri olarak söz edilir. Ancak çoğu çağdaş tarih araştırmaları onun uzun bir burnu ve oldukça erkeksi özellikleri olduğunu söyler. üç. Kleopatra'nın pahalı yemekleri. Kloepatra yemeğe harcadığı para o kadar pahalıydı ki efsanelere bile konu oldu. Bir rivayete göre bir bardak sirke servis edildiğinde inci küpesini sirke dolu bardağın içine attı. Eridiğinde ise oluşan karışımı içti. Ama muhtemelen bu rivayet bir efsanedir. Çünkü sirke asiti asetik asit olarak geçer ve asetik asit inciyi eritemez. Büyük ihtimalle bir benzetme bu zamana kadar abartılarak geldi. dört. Kloepatra gerçek Mısırlı değildi. Kloepatra aslında Makedonyalı Yunan'dı. Babası Ptolemy, Büyük İskender'in ünlü generali soyundandı. Bununla birlikte aile hanedanlığında akıcı Mısırca konuşan ilk kişiydi. beş. Nil Savaşı'nın ardından on yedi yaşında tahta çıktı. Kendisi çok küçük yaşlarda taht sahibi olmuştu. altı. Kleopatra'nın mezar yeri halen büyük bir sırdır. Yunan yazar Plutarch'a göre Kloepatra, Mark Antony ile birlikte Mısır'da bir yere gömüldü. İskenderiye'de kendisi için bir mezar yaptırdığına ve şimdi Akdeniz'de sular altında kaldığına dair bazı kanıtlar da var. İskenderiye yakınlarında Taposiris Magna tapınağında kazı yapan arkeologlar Kleopatra'nın bölgeye gömüldüğünü önerebilecek kanıtlar buldular. Ancak daha fazla araştırmalara ihtiyaçları vardı.